Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Arif. Bugün sizlerle yeni bir videoda daha karşınızdayım. Bugün Zula nasıl indirilir onu çekiyorum. Arkadaşlar, Zula'yı buraya basarak kurulum dosyasını indir diyorsunuz. İndikten sonra işte kurulum zaten klasik bir oyun kurulumu setup'la. Ondan sonra arkadaşlar, buradan kayıt olan kullanıcı adınızı giriyorsunuz. Mesela diyeyim. Mesela salladım. Buraya e-posta, işte e-postanızı giriyorsunuz. Yine salladım. Buraya şifrenizi tekrar giriyorsunuz. Bu ikisini kabul ediyorsunuz. Ondan sonra ben robot değilimdir işaretleyip yeni kayıt diyorsunuz arkadaşlar. Böyle oyuna girebilirsiniz. Çok kısa bir anlatım oldu. Ve buna edit yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü hemencecik atılabilir zaten. Çok da edit yapılacak bir video değil. İnşallah işinize yaramıştır arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.